Arkadaşlar merhaba, günaydın. Biz Erva Beliz'de şimdi hazırlandık. Bebek arabasına bindik ve tabii ki yazı tahtamızı da aldık. Dışarıya çıkıyoruz. Hava çok güzel bugün. Birazcık gezeceğiz. Gittiğimiz yerden size video çekeriz ve paylaşırız. Merak edin bizi, tamam mı? Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz havanın güzelliğini? Erva Beliz de arabasında resim yapıyor, değil mi anneciğim? Anneciğim. Dur canım, gezmeye gidiyoruz. Hemen uyku moduna geçme. Erva Beliz bebek arabasına bindi mi nennen yapmak geliyor aklına. Evet arkadaşlar, şimdi biz yürüyoruz. Gittiğimiz yerden tekrardan videolar çekeceğiz. Evet arkadaşlar, biz şimdi nereye geldik? Market gezecek bugün Erva Beliz. Birazcık oyuncak bakacak kendine. Başka güzel şeyler varsa onlara da bakacağız beraber. Bundan sonra kızımla biz geziyoruz artık. Hadi arkadaşlar, Erva Beliz burada oyuncakları buldu. Görüyor musunuz? Ne, hangini alalım annem? Bu neymiş? Aa, legoları içinden atıyorsun. Sen böyle şeyleri çok seversin. Bak. Ay dur. Bak, motosikleti gördünüz mü arkadaşlar? Burada bir de böyle tamir setleri var. Ay, dur. Başka bir sürü oyuncaklar var burada. Erva Beliz en çok hangini beğendi? Hı? Hı? Motor. Motoru mu beğendin? Heh, araba da var, evet. Aa, bak Erva Beliz, burada ne var anneciğim? Bak. Ay arkadaşlar, görüyor musunuz? Heh, bak. İstemedi. İstemedi Erva Beliz bunu. Burada balıklar da var. Olta takımı. Arkadaşlar merhaba. Biz Erva Beliz'le bugün market gezdik ve Erva'ya gelirken oyuncak aldık. Değil mi anneciğim? Hadi göster arkadaşlarına oyuncaklarını bebeği. Aa, nerede? Hani. Ay bakın arkadaşlar. Hadi gel, nasıl yapıldığını da gösterelim arkadaşlarına. Hadi gösterelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Erva Beliz size nasıl oynayacağını gösterecek. Bunlar bu şekilde ayrılıyor birbirinden. Ve bunun içine, hayır sen çok akıllısın. Hayır hayır, içine oyuncak atacağız ama bekle. Arkadaşlar Erva Beliz kolay yolunu öğrendi. İçine atmıyor tek tek ya. Anneciğim hani böyle atıyorduk ya içine. Tamam şöyle yapalım o zaman. Böyle koy oyuncakları yan yana. Hı, çek onları. Aa, Erva Beliz. Ama arkadaşlarına gösterecektik nasıl yapıldığını. Niye aa? Niye göstermiyoruz arkadaşlarına? Hadi ödevini de göster. Biz bir de Erva Beliz'e ödev aldık arkadaşlar. Şimdi size de hemen gösterelim. Getir anneciğim. Ödev değil, okuma kitabı aldık ya sana. Okuma kitabı. Heh, getir hadi bakalım, onu arkadaşlarına da gösterelim. Ver anneciğim. Ay, dur.
Tahta. Evet arkadaşlar, yine vazgeçilmez oyuncağımız tabii ki de tahta. Bakın arkadaşlar, Erva Beliz'e yavru balık Bali'yi aldık bugün. Biz Erva'la her akşam Erva uyumadan önce masal okuyoruz. Görüyor musunuz, böyle içinde resimleri var. Anneciğim hadi okuyayım mı ben size oyun masal? Hadi bekleyin bakalım. Minik balık Bali. Ha, nerede balık? Kırmızı balık nerede? Kırmızı balık. Evet, sarı balık nerede? Ok mu? Bu ne? Bu sarı değil mi? Bakalım başka ne resimler varmış. Aa, burada da varmış kırmızı balık arkadaşlar. Daha sonra ben size bunun içini okuyayım, tamam mı? Şu an Erva Beliz okumama izin vermiyor. Hı hı, tahta, mor balık da varmış. Tahta kalemi de varmış Erva'nın. Hadi resim çiz o zaman arkadaşlarına. Resim çiz de bir görsün arkadaşların. Hı. Evet arkadaşlar, yani oyuncağı da ben size kısaca anlatayım. Bunu bu şekilde böyle kapatıyorsunuz. İçine bütün oyuncakları atıyorsunuz. Ama Erva Beliz bunu yapmadı şu an. Neyse, yaptığı zaman ben size tekrardan bir video çekerim arkadaşlar. Evet, biz şimdi Erva Beliz'le oyuncak oynamaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı, bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.